Yeni bir günden tekrardan selam. Şimdi gördüğünüz gibi mutfaktayız ve bugün birkaç tane tarif yapacağım. Sizinle beraber yapalım istedim. Birincisi karnıyarık yapacağım. Şimdi aslında çok erken, yani sadece kıymayı çıkaracağım. Saat 12.30. Bu arada az önce Dyson gitti servise. Dyson'da şöyle bir problem yaşıyordum. Dyson Airwrap kullanıyorum biliyorsunuz. İçinde böyle bir filtre ışığı var. Beyaz bir ışık. O sürekli yanıp sönüyordu. O yanıp söndüğü zaman temizleme gerektiğine dair bir ışıkmış. Ama bizimkisi nedense ta ilk yeni aldığımızdan beridir neredeyse sürekli yanıp sönüyordu ve temizlememe rağmen ışık yanıp sönüyordu. Yani o arıza durumu geçmiyordu. Neyse ben de direkt Dyson müşteri hizmetlerini aradım. Biraz zor oldu ulaşmam. İlk gün cevap vermediler ve geri dönüş için bir tuşa basılıyordu ki onlar geri arıyormuş. Geri de aramadılar. Sonraki gün aradığımda böyle 5 dakikada falan bağlandım. Daha sonrasında da işte görüntülü aradılar. Görüntülü bir link yolladılar. Beraber temizledik. Tekrar biz sizinle de beraber temizleyelim dediler. Daha sonrasında da dediğim gibi hemen sonraki güne randevu verdiler. Ya evden teslim vardı ya da yakın bir şubeye teslim vardı. Kargo şubesine. Ama dediler ki işte eviniz evden teslime müsait görünüyor adresiniz. Gelip alalım mı? Tamam dedim ben de, çok daha iyi olur. Çünkü Okan oruç, ben orucum. Ben zaten dışarı çıkamam kolay kolay çocukla beraber. Okan da işe giderken bırakabilirdi. Her neyse geldiler, az önce kapıdan aldılar. Ben de bugün dedim şöyle güzel bir karnıyarık yapayım. Fırın sütlaç yapayım. İki çeşit pilavım var. Bir yeşil mercimekli bulgur pilavım var. Bir de yasmin pirinçli pilavım var. Pilavı elemeyi düşünüyorum. Hatta çorbayı bile hazır çorba yapmayı planlıyorum. Evde varsa. Yoksa da ya yapmayacağım ya yapacağım. Çünkü gerçekten çok çok az içiliyor ve bu konudan artık bir sıkıldım yani. Ferhan şu an sütleri yere indiriyor. Ona <laughs> bakıyorum bir yandan. Her neyse hemen sütlacın tarifine geçelim. Bu arada ben sütlaç için şöyle pilavımı tencereye almıştım. Hemen size de bahsedeyim ben nasıl yapıyorum. Normal tariflerde böyle 6 tabak çıkan tariflerde, porsiyon çıkan tariflerde yarım su bardağı pirinç ekleniyor ama ben yarım çay bardağı eklemeyi seviyorum. Diğer türlüsü bana çok pirinçli pirinçli geliyor, böyle lapa geliyor. Her neyse üzerine de göz ayarı su ekledim. Böyle bayağı güzel lapalandı şimdi. Her neyse sakiniz. Normalde 1 litre süt ekleniyor üstüne ama benim açıkta sütüm olduğu için bardak ölçüsüyle yapacağım. 5 su bardağı diyebiliyorum.
Bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Kısık ateşte arada karıştırarak 15 dakika pişecek. Şöyle bir yandan nişastalı harcı mı denir artık, onu hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı nişasta. Bugün batırma günündeyim. Her şeyi batırıyorum. Her neyse. Yarım su bardağı sütle güzelce nişastayı açıyorum. Şekerim bitiyormuş. Hemen bunun da takviyesini yapalım. Çok şükür sütümüzü de taşırdık. <laughs> Kendime diyecek lafım yok. Bu arada nişasta böyle tabağın dibine çökebiliyor, yapışabiliyor. Güzelce çözdürmek en önemlisi. Bunu da ekliyorum. Bir su bardağı toz şeker. Tam vaktinde geldin Karan. Yaklaşık bir 10 dakika daha böyle pişecek. Daha sonra da fırına alacağız. Galiba biraz ters ışıkta kalıyorum ama yine de patlıcanları yıkadım. Biraz kuruttum tabii ki de tavada böyle patlamaması için. Şimdi böyle alacalı dediğimiz şekilde soymaya çalışacağım. Patlıcanların kıvamı karnıyarık için hiç güzel değil bu arada. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde alacalı şöyle soyup böyle daha düz duran tarafını alta bırakıp diğer taraftan tam ortasından, Karan da bakıyor bu dilini anlatıyor diye, şöyle açıyorum. Çok hafif bazen gösterebilirsem şöyle göstereyim. Şu kadarlık bir içine alıyorum. Biraz daha yer açılsın diye. Bu arada 3 tane karnıyarık kime yeter? 3 patlıcan <laughs> diyebilirsiniz ama ben maksimum bir tane yiyebiliyorum. Okan da 2 tane yese günübirlik taze taze yensin istiyorum. Bu huyumu bırakamıyorum arkadaşlar gerçekten.
Anne.
Efendim anne. Aa, ne olmuş?
Anne.
Yarın çünkü farklı bir yemek var aklımda, onu yapacağım.
Anne.
O yüzden bir de Ramazan olduğu için böyle üst üste aynı yemekler yenmesin diye.
Gidip babasına şikayet ediyor bir de ya. Yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Babadan yüz buluyor. Babası diye babaya şikayet ediyor beni bir de. Bu arada şunları şöyle hafif tuzlayacağım. Şöyle hem içlerini hem dışlarını güzelce tuzla ovuşturuyoruz. Böylece hem kızarırken patlamamış oluyor hem de acılığını almış oluyor. Bir süre böyle beklesin bu. Daha sonra kızartacağız. Artık kısmet taşması mı diyorlar, sakarlık mı diyorlar, ihmal mi diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum ama bir güzel yine tam kapağını açmaya geldiğim anda saliselik bir şekilde süt döküldü. Neyse. Canımız sağ olsun. Sinirlenmiyoruz. Sinirlenmiyoruz. Arka fonda Karan ağlıyor ama şöyle tencerenin içerisine kızartmak daha mantıklı olacak zaten. Çünkü etrafa sıçramaz.
Şimdi burası yağlı yağlı.
Burası bomba yeri. Çıkın buradan acil. Patlıcanlar böyle çıktı. Üzerine bir adet sivri biberle bir diş sarımsağı da ekledim. Bu arada kıyma tam tamına çözülmediği için biraz çözülme aşamasında şu an. Biraz aceleci davranmış olabilirim. Ama sorun yok. Sütlaçları da çıkarayım diyorum ama şöyle bir durum söz konusu. Dikkatli çıkarıp size de göstereceğim. Şöyle iki tanesi kızarmamış henüz.
Normalde bir küçük domates de doğranıp ekleniyor ama ben de domates püresi olduğu için çok az ondan ekledim. Boşuna domatesle uğraşmak istemedim. Karabiber, kırmızı tatlı toz biber. Ben karnıyarıkta kendi tarifimi uyguluyorum. Onda da şöyle salçasını içine ekleyip direkt yapıyorum. Yani sos şeklinde değil de buraya kıymayı ekliyorum. Ama bu sefer öyle yapmayacağım. Tarifin orijinaline göre yapacağım. Yerleştiriyorum ki sıcak sıcak. Ölçünün tam gelmesi de harika olmadı mı sizce de? Ver anneciğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salça, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekledim. Bunu kavuracağım. Birazcık sulandıracağım. Hem üstüne hem yanlarına.
Anne.
Efendim anne? Tamam anne. Şöyle sosunu ekledim. Normalde fırında pek bir şey kalmadı ama çok az da fırında beklesin. Kan zemzem suyu getirmiş. Böyle birisi sağ olsun vermiş. Ben de kapağın ucuyla birazcık ekleyeceğim. Bismillah. Şifa olsun. Bereket olsun inşallah. Kalan da buzdolabına kaldırıyorum.
Bu arada dün sürahimi kırdım. Bu benim kırılan ikinci sürahim maalesef. O yüzden yine böyle karadut sularının, maalesef demeyeyim, iyi ki var. Karadut sularının cam şişelerine koydum. Bugün sürahi almaya çıkacaktım ama hiç böyle halim mecalim olmadı. Artık yarın veya daha sonraki günler alırım. Son 5-6 dakika karnıyarık böyle çıktı. Görüntüsü şu an burada güzel görünmüyor. Salona geçirince göstereyim. Soframız bu şekilde hazır. Hazır mantar çorbası yaptım bu arada. Şöyle dünden yeşil mercimekli burgul pilavı vardı. Benim yaptığım pirinç pilavı vardı. Herkesin orucunu Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Şu an bu saatte bunu yaptığımıza inanamıyorum ama saat 12'ye 10 var ve biz babaanneye gidiyoruz. Karan çünkü delirdi. Asla uyumuyor. Babaanne de börek yapmış. Biz de böyle sahurda da yeriz diye düşündük. Evden hızlıca çıkacağız. Ben ikinci pantolonumu giydim üst üste. Karahan da uyku tulumunun üstüne montunu giyecek ve evden çıkıyoruz. Giyindin mi?
Düşme.
Çabuk. Hızlı. Çok heyecanlı çok.
Gelir mi?
Hadi gel.
Hangilerini giyeyim? Bunları mı? Bunları mı giyelim? Ya baba geçir sana. Bu ters giydiğini mi? Bunu da
Papu papu.
Ben de giyeyim değil mi? Tamam. Gel.
Bekle.
Ben de formu giyeyim dur.
Baba.
Canım almayacak mı?
Bilmiyorum. Bile kolundan.
Ha?
Girmiyor kolundan.
Girer ya kocaman mont.
Girmiyor.
Girer girer. Gel oğlum.
Şöyle yapmamız lazım. Ver bakayım. Benim yöntemimle. Ama çok sıkış. Dedene gitmenin bedelleri. Ay, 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 özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam.
Geliyoruz anneciğim. Karan deliriyor şu anda.
Tipe bak.
Bak dede diyor, bağırıyor. Hadi canım bay bay.
Karan'ın pişpişini getireyim de belki uyur arabada. Anneciğim al pişpişini al.
Telefonu al.
Nerede ki?
Ha almışım. Yok almamışım. Ha almışım.
Şu hale bak. Şaka gibiyiz. Geldim.
Karan hala bak. Karan sanki düğüne gidiyor ha.
İnanamıyorum.
Ver bunu.
Nereye gidiyoruz? Karan nereye? Babaanne? Babaanne de.
Dede.
Dede, babaanne. Sallandığını fark etti ya asansörün.
Ver elini. Bakalım.
Nereye gidiyoruz? Karan nereye? Uzun bir süre sonra ben kullanacağım ama kazamız mübarek olsun. O manada bir kaza değil ama. Kemer takın. <laughs>
Şaşırdın mı Kara?
Anne ne yapıyorsun? Anne sen sürmesen mi? Anne sen sürme, emin miyiz? Şunun tipine bak. Bu haliniz ne ya?
Cesaret. İnan bana sevgi değil onlarınki. Korkak.
Bakalım. Kapımıza vardık. Araba yolun ortasına park ettik ama çünkü hiç yer yok. Neyse ben kapıyı çalayım da. Ama ya dede uyuyorsa? İnşallah ayakkabısını ters giydirmedi yine. Uykusu vardı. Gerçi uykusu yoktu. Bak kim bak. <laughs> Şu sevince bak. Karan'ı size getirdik.
Babaanne.
Karan bize uyumak istemedi, size getirdik. <laughs> Şu sevince bak. Gir içeri gir. Manyak. Bence Karan'ı bırakalım burada. Hem iftar da alırsın.
Yavaş. Yavaş.
Ya da babaannesi.
Getirdim bir yere baskı yaptı.
Usta içeri. Allah.
Yavaş, kapatsana kapıyı.
Cereyan varmış bilemedim. Saat oldu, enerjim bitmedi ya. Ah. Kuturuk. Nerede Duman? Duman nerede?
Gel burada gel.
Valla dumandan farkın yok şu an. Duman senden uslu.
Burada gel. Burada
Orada değil, burada burada.
Gidelim.
Bak ay duman kaçtı. Kaçtı duman.
Action.
Karan duman kaçtı gel.
Ha, onu. Bak. Bir de.
Karan duman burada gel.
Yine uyku sersemi duman. Pisler, fıslar, mıslar dikkat et kızım.
Burada burada. <laughs> Yavaş.
Uşağım.
Gitme oraya gitme.
Mine fıslar fıslar kedi uykudan.
Gitme. Gel. <laughs>
Mine. Fazla yanaştırma kızım.
Tamam.
He pis.
Hiç aradı.
Pisi gel.
Ne yapsın babaanne?
Gel. Gel.
Totosunu yediğim. Ele bak ele. Çağırıyor. Allah kaçtı duman kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Korkuyor da kendi de yanaşmıyor çok. <laughs> Duman diyor gece gece kim çıktı? Nereden çıktı? Kabus mu görüyorum? Kedinin ödünü kopardın. Gel buraya gel. Hadi bir tane ısır börekten.
Hadi, hadi ısır bakayım.
Isırdı mı demin? Ağzına bir şey çıktı. Karan bir tane ısır anneciğim.
Ben dur be.
No. Mama. Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Böreğimizi aldık, evimize gidiyoruz. Topumuzu da aldık. Karahan dumanın topunu kaçırdı. Kaçırdı. Aa, şunu unuttum. Karahan bu sefer arkaya oturdu, belki uyur.
Nasıl var?
Karahan uyuyakalmış. Görev başarılı. Görev başarılı. <laughs> Topu da elinde. Sevgim topu direkt arabada bırakıyorum. Vallahi evde yer yok. Yeni bir günden tekrardan merhaba. <laughs> Saçım maşalı bir şekilde açtım. Bakmayın şu an güldüğüme, bugün baya kötü bir sabah geçirdim. Böyle sağlık ocağına gitmiştim ve biraz sinir krizi falan geçirdim. Daha sonra anlatırım. Hiç keyfimiz kaçmasın. Şu anda saat 6'ya geliyor ve bugün, daha doğrusu dün Handan'ın doğum günüydü. Ben de kutlayamamıştım. Ona böyle ufak bir pasta aldım. Hediyesini de ayırdım. Yani hediyesini almıştım. Onu da paketledim. Birazdan koştur koştur oraya gideceğim. Neden? Çünkü iftara davetliyiz. Dışarıda olacağız. O yüzden hızlıca evden çıkacağım. Karahan uyandı. Okan da yolda geliyor. Normalde kardeşimle gideceğiz. Ama Okan gelsin, Karahan'ın üstünü giydireyim. Ben bir koşu gideyim geleyim hemen diye düşündüm. Dışarıda da bayağı bir yağmur var ama yapacak hiçbir şey yok. Şöyle triko siyah elbisemi giydim. Çok hızlı hazırlandım. Aceleye kaçtım yani. Şöyle şu çantamı alacağım. Siyah botumu giyeceğim. Şurada da pastası var. Hediyesini de buraya yanıma alacağım. Hemen uğrayacağım ona. Karahan uyandı duyduğunuz üzere. Neredesin? Günaydın. Günaydın. Nereye nereye, düz duvara tırmanma. Uyanır uyanmaz. Çabuk çabuk nam nam yememiz lazım.
Ma.
Ha?
Ne?
Pide alıyorum sana yine.
Yok oğlum yok, sağ ol.
Valla canı istiyorsa alıyorum sana. Bebeğim.
Hadi öpüyorum sizi, selam söyle kızıma.
Hadi aleykümselam oldu canım, öptüm, bay bay.
Öpüyoruz canım, Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Anne.
Efendim. Görev tamam.
Biryani yapmadın zor mu Minnoş?
Ben gittim geldim koşa koşa. <laughs> Hadi gel.
Ben de giyeyim.
Çabuk. Ha?
Orada.
Palto giyeyim mi üstüme?
Palto giy.
Orada.
Ha?
Sana.
Palto giy.
Yoksa beyaz montun mu?
Keyfin bilir.
Burada.
Hadi oğlum. Nasıl rahat edersin? Üşüyor musun o kadar?
Ha?
Üşüyor musun?
Orada. Burada. Burada.
Biçim sesler çıkarıyorsun.
Burada. Burada.
Evet babası.
Burada.
Evet.
Burada.
Anladım, babanın arabası, evet. İn aşağı bakayım.
Burada.
Bekle. Dur anneciğim dur.
Burada.
Gel. Ay yoruldum. Hadi gidelim. Hadi çıkın anne. Çıkın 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 çıkın.
Muhammed geldi demedin mi sen ya?
Ama gelir bir dakikaya. Bir iki. Dayısı. Hadi bakalım. Selam.
Hello canım.
Hoş.
Teyze.
Ben de ayısı, ben de. Ben de, ben de. Ben de. Ben de.
Teyzesi.
<laughs>
Teyze.
Teyze de.
<laughs>
Ay, bu yeniydi.
Teyze.
Bir daha de teyze. Teyze. Bir şımaranda tamam dergiştirir kelimeni.
Teyzesi.
Ay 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 ay.
Şere teyze.
Teyze. <laughs> Ya horoz mu?
Evet öyle değil mi?
Biz geldik. İftara da 10 dakika var.
Ya Allah.
İftara birkaç dakika kala Karahan da iftarını açtı bu şekilde yeşillikle. Gel bakalım. Gel. Evimize geldik. Diskoda disco party. Hey da hey party. Evimize geldik mi? Diskoda disco party. Ya da hey party. Evimize geldik mi? Evimize gelmişiz. Diskoda disco party. Hey ya da hey ya. Gel kapıyı çıkaralım gel.